Ben sana bak, ben sana okuyayım mı gülüm?
Bilmem de mi yazayım?
Gül dibi bülbül dili gibi gül dibi bülbül ananı avradını. Dur dur.
Gül dibi bülbül dili gibi gibi dili bülbül dili.
Dur dur, iyi gidiyordum, dur dur. Dur. Gül dibi bülbül dili gibi gül dibi bülbül dili mesela. Ama bu kısa.
Aferin.
Bu anladın mı?
İn aşağı devam et.
Evet, bana da uzun attılar. Çok uzun attılar.
Bu tespihi imalamam oğlum zor. Bu zor. Bir dakika. İma meleme. Oğlum ben normal okuyamıyorum amına koyayım.
Bu tespih imameleme mi? İmameleme.
Bu tesbihi imamelemeli mi?
İmamelemeli mi?
İmamelemeli mi?
Bu tespihi imameleme mi
Bu Türkçe değil ki.
Türkçe Türkçe.
imameleme mi?
İmame.
<laughs>
Bizde bizde bize biz derler, sizde bize ne derler? Bizde bize biz derler, sizde bize ne derler?
Bak altlarında ufak ufak da var. Çıktım yüksek puanlara
Leylek
Sana da biraz lazım gibi
var.
leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, koca kızın saçı yok.
Eray ya.
Bunlar kolay ama o zordu biraz önceki.
Bu kolay. Benimki de zordu.
Saksağın sekse, kuyruğun tümsek, kuyruğuna binelim bizim köye gidelim. Neyse seninki, atsana bana be.
Bir dakika, o klibi atsana, bulacağım klibi atıp.
Falçı falçının falına fası fiso dedi. Bunlar kolay bu arada bak.
Eray o.
Alçı falçı dedim. Öyle bir şey yazmıyordu amına koyayım.
Falcı kim amına koyayım?
Hayır, falçının diyor
<laughs>
Falcının.
oğlum.
Falcı kim amına koyayım? Ç yok orada.
Ananı sikeyim, falçı ne ya?
C. <laughs>
Bence falçı olmalıydı bu. Bak.
Tamamdır, hemen düzeltiyoruz.
Heh.
Benim A klibini atsana.
Makas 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 Ali dayı noktaya bas, trompetler çalınıyor, yüzbaşılar darılıyor, darılmayan yüzbaşılar can yürekten ayrılmıyor.
Easy.
Mesela. Götür küpü dök küpü, getir küpü dök küpü. Leylek leylek leylek. Aa bu muydu? Bu ne? Leylek leylek
Leylek leylek.
Değil değil.
lekirdek sen çok...
Yok ya, bu değil, bu değil.
Oğlum sen öyle bir okumuşsun ki random atıyorsun. Ne olduğunu da...
Kanka bir atsana onu. At bak. Klibi at bana. Bulacağım.
Ha bu mu? Al bu takatukaları mı?
O da değil ya. Başka bir şey diyorum ben orada.
Ejder sen almışsın klip.
Orada.
Ne o klip?
Klip değil, şekerleme.
Klip de tekerleme.
Hayır klip. Klipteki ne yani?
Sende var ya, klip var. Aha.
Kanka ben de yine Türkçe mürkçe bitti. Baba ben de muhatap olmasana.
Eray klibi atsana sen bana, ben bulacağım onu.
Ejder Eray yazsın mı? Atıyor bir de. Al. Ejder Eray almış onu.
Aa, attı. Alaaddin attı. Heh.
Evet. Işık fazla değil ya, bu ekran açık olduğu için böyle. Heh, bak şu an okey mi mesela? Mük mü ışık?
Gayet muk.
Tamam. Heh. Kınıklı kılıbı kırpıntı kıyısından kırım... Bu mu? Dur, ben bu internet yazı küçük olduğu için göremiyorum. Anlayın sonra bana şeyden atsana. Discord'dan. Buldum. Bu mu ne? Bak ekranıma. Nereye gitti bu ya? Nereye gitti bu ya?
Evet bu. Bu.
Tamam bu değil mi?
Evet.
Kınıklı kılıbı kırpıntı kıyısından kırılma kıl kuyruk kını... Oğlum zormuş bu.
Daha dördüncü kelimede yanlış okudun ki sen amına koyayım.
Kınıklı kılıbı kırpıntı kıyasettin.
Eray buldum.
Biz bulduk kanka.
Helal olsun abi.
<laughs> Biz bulduk bana ya.
Ha, buldunuz mu? Vay ananı <laughs>
İyisin.
Buydu değil mi?
Buna tek atacak baba yiğit var mı aranızda?
Abi bir daha. Evet. Evet.
Atayım.
Kınıklı kılıbı kırpıntı kıyasettin kırımı kıl... Yok kanka ben bunu yapamam. Yani...
Kınıklı kılıbık kırpıntı kıyasettin. Kırımlı kıl kuyruk kıtmiri kıtkır kıkır kıkırdatarak küstecek küçümen küfeci külhaniye külüstür kürşatı külkünlüklü ülkür üstüne küfeci.
<laughs> Ne diyorsun amına koyayım ya?
Ananı sikeyim. Gözüm yetişmiyor amına. Ü'lerden gözüm yetişmiyor.
Bu ne mesela bir daha bunu okur musun bizim için?
Deneyeyim mi?
Dene bakalım. Belki burada okursun oğlum hani.
<clears throat>
Orada yayın psikolojisi var ya biraz daha.
Dur bir UXA. UXA. UX.
<laughs>
Kınıklı kılıbık kırpıntı kıya...
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Esselamu aleyküm rahmetullahi bereketü.
Aleykümselam.
Esselamu aleyhine ve aleyhi
Pardon pardon.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Oku bakalım.
Kınıklı kılıbık kırpıntı kıyasettin kırımlı kıyrık kıtmiri kıt kıkırık kıkırda kıkırdatarak küskütük küçümen küfeci külhaniye külüstür kürşatı külükünlük kükürü üstüne kükürerek.
Bir şey söyleyeceğim. Bak bu insan işe yarıyor bu ne?
Ah, ah. Dur ses nefesim kesildi ananı sikeyim.
Bir dakika bir dakika.
Ya yavaş. En başta yavaş sonra hızlan. Tane tane.
O insan işe yarıyor lan. Bu ne bak bu kadar okuyamıyordu.
Bir dakika kanka nefes alayım. <laughs> Boğuluyordu bana.
<laughs>
Oğlum bu ne?
Bunda nefes de önemli amına koyayım.
Üç kelimeyi bir araya getiremeyip bunu nasıl okudun amına koyayım?
Hadi lan bu ne? Biz sana güveniyoruz oğlum. Biz senciyiz aga. Ne oldu?
X.
Bayıldı mı? Gitti mi amına koyayım ya?
Hayır hayır.
Bu ne?
Galiba bayıldı kanka.
Oksijen tüpü taktı amına.
Heh.
<laughs>
Söyle bakalım bu ne?
<laughs> Kınıklı kılıbık kırpıntı kıyasettin kırımlı kıl kuyruk kıtmiri kıkırık kıkırdık kıkırdatarak küskütük küçümen küfeci külhaniyeye külüstür kürşatı külükünlük küngür üstüne kükçeterek devirdi.
Bence iyiydi abi. Bu UXI harbiden işe yarıyormuş.
Ama Eray'ım bir şey söyleyeceğim. Bunlar böyle inanılmaz hızlı okunması gerekmiyor mu?
Yani oğlum Bone için bu başarı bence yani, anladınız mı?
Sanki bir tık.
Tabii o doğru.
Ya bu adamdan daha fazlasını beklemek yani ayıp ediyorsunuz şu an bu adamı. Yapmayın.